Boks. Dikkatli dikkatli. Evet, güzel.
Adımlar ileri.
Güzel. Birbirinize dikkat ederek. Çok sert değil, çok sert değil, çok sert değil. Tamam, çok güzel. Taktik daha çok, taktik güzel. Güzel.
Aferin. Bak şimdi daha
Çok sert değil. Tamam, tamam, güzel.
Aferin. İşte bu.
İndirme ellerini, indirme.
Stop.
Güzel, aferin. Kapan sen de.
Sağa sola gitme.
Heh, tamam. Boks. Güzel.
Bakalım neler varmış.
Güzel. Gardını düşürme Karan sen de. Güzel. Aferin. Break. Break. Tamam. Dinlen. Sakin sakin. Evet. Güzel.
Evet. Son 5. Hadi göreyim.
Güzel.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Harikasın.
Üzerine koşarak gitme oğlum. Kafa atma. Ufa ol.
Stop. Bir dakika su molası. Sonra yine burada.
Güzel. Eğilmen güzeldi. Güzel. Sen de arkadaşına dikkat et. Oralarda aparkat çalışabilirsin. Köşede durma. Köşede durma Poyraz. Çık oğlum. Hadi. Sakin sakin. Güzel. Eskiviler güzel. Aferin Poyraz.
Poyraz kapanma. Poyraz kapanma.
Elini indirme. Evet. Çok güzel Karan. Güzel. Aferin. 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 Hadi son 10 saniye. Hadi bakalım. Bitiyor maç. Bitiyor maç. Hadi gösterin hünerlerinizi. Tamam, break. Break. Tamam. Aferin ikinize de. Çık oradan. Çık oradan. Güzel.
Ringi kullan Karan. Çık oradan. Çık oradan.
Evet, son 5.
Güzel.
Haydi göreyim.
Evet, güzel. Kroşe denemesi güzeldi. Aparkat da güzeldi. İndirme gardını. Gardını indirme.
Poyraz, lanet vuruşlar olsun.
Sakin ol. Sakin. Çok heyecan yok. Aferin.
Son 3.
Sakin sakin. Sakin sakin. Güzel. Güzel. Aferin. Güzel. Güzel. Test etmeniz güzel ama çok da geride durmayın. Sarılma. Sarılma. Aferin.
Köşede durma Poyraz. Ne işin var köşede? Çık oradan.
Çık oradan. Çık. Aferin. Aferin. Gardını düşürme Karan. Güzel. Hadi son 10 saniye. Bakarak, bakarak Poyraz. Bakarak oğlum. Break.